Türkiye Taşkömür Kurumu Amasra Müessesesi'ne ait uçakta on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde meydana gelen Gerisu faciasında hayatını kaybeden kırk üç maden şehidi facianın yıl dönümünde dualarla anıldı. Törene Bartın Valisi Doktor Nurtaç Arslan, AK Parti Bartın Milletvekili Yusuf Ziya Aldatmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, Bartın Belediye Başkanı Rıza Yalçınkaya, Amasra Kaymakamı Kadir Perçi, Bartın İl Emniyet Müdürü Ünsal Hayal, Bartın İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Mehmet Baykal, Türkiye Taşkömür Kurumu Genel Müdürü Muharrem Kiraz, Türkiye Taşkömür Kurumu Genel Müdür Yardımcısı Fazlı Uncu, Amasra Belediye Başkanı Recai Çakır, Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil ve yönetimi, Genel Maden İşçi Sendikası'na bağlı Amasra, Karaton, Armutçuk, Kozlu, Üzülmez, Merkez Servisleri Şubelerin Başkanı ve yöneticileri, Maden Şehitleri Aileleri Derneği Başkanı Rıza Kılıçarslan, Bartın ve Amasra Protokolü, siyasi partiler ile S T K'ların temsilcileri, maden işçileri ve şehitlerin aileleri katıldı.
العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم.
المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوا.
Törende Amasra Maden Şehitleri Anıtı önüne kırk üç madenci bareti konuldu. Protokolün maden şehitliğine karanfiller bırakılmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetini İl Müftüsü Ömer Keskin ile birlikte imamlar okudu.
لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء.
وما أنزلنا على قومه من بعد العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم.
المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوا.
ببركة القرآن العظيم ve bihurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim. Har ve mücella ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle, haberdar eyle Allah'ım. Onun şefaatimize, onun şefaatimize.
Genel Maden İşçi Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil bundan tam iki yıl önce on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Amasra müessesemizde feci bir faciayla karşılaştık. Burada kırk üç kardeşimizi kaybettik. Arkadaşlarımız şehit oldular. Rabbim böyle acıları bir daha yaşatmasın dedi.
Bundan tam iki yıl önce on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde e, Amasra müessesemizde feci bir facia ile karşılaştık. Tabii bu faciada kırk üç kardeşimizi e, ne yazık ki burada kaybettik. Arkadaşlarımız şehit oldular. Rabbim bir daha böyle acılar bize yaşatmasın. Tabii bunun sebepleri var. E, araştırma komisyonu e, ve devam eden yargı süreçleri devam ediyor. Bizler de Genel Madenciler Sendikası olarak e, yargı süreçlerini yakinen takip ediyoruz. Ve e, bu olayın aydınlanması ve faillerinin en ağır şekilde cezalandırılması konusunda biz de sendika olarak bu işin takipçisiyiz. Tabii sadece çözüm önerileriyle e, söylemekle olmuyor. Bazı şeyler hayata geçirmek lazım. E, Amasra müessesemiz e, çok önemli bir müessese bizler için. E, bu kurumun tekrar canlanması ve üretime tekrar başlaması konusunda da biliyorsunuz iki yıldır e, yoğun bir çaba içinde arkadaşlarımız. E, yakın zamanda da e, burada bir pano açılışı yapıldı. İnşallah e, Amasra müessesemiz bu kadar acının üzerine tekrar çalışma hayatına katkı vermeye devam edecek. Tabii bugün burada e, kırk üç kardeşimizi anmak için burada toplandık. Rabbim bu acıları bizlere bir daha yaşatmasın. Bu vesileyle hem kırk üç arkadaşımızı ve tüm maden şehitlerimizi saygıyla, rahmetle, şükranla anıyorum. Ailelere de e, sabırlar diliyorum.